Sezar, Veni Vidi Vici yani geldim gördüm yendim lafını Tokat için kullandı desem bana inanır mıydınız? Her şeyinizin kaynağı Y G T videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Jules Caesar'ın Veni Vidi Vici sözünün, yani Türkçesiyle geldim gördüm ve yendim sözünün nerede, niçin ve hangi savaşta kullanıldığı hakkında konuşacağım. Bu söz milattan önce kırk yedide Zela Muharebesi'nde, bu muharebe Zela Ovası'nda yani Tokat'a yakın bir yerde oluyor. Zela Muharebesi'ni Sezar'ın kazanması sonrası söylediği bir söz. Sezar Roma İç Savaşı'nda Pompei'yi yendikten sonra Anadolu'ya yöneliyor. Bu sırada Pontus Kralı ikinci. Farnakes Roma iç karışıklığında fırsat bilip tekrardan o bölgeye yöneliyor, ele geçirmeye çalışıyor. Farnakes Sezar'a meydan okumak için Anadolu'nun içlerine ilerliyor. Muharebe bugün hala da Tokat'ın il sınırları içerisinde olan Zela Ovası'nda gerçekleşiyor. Sezar'ın ordusu sayıca azdı ama çok disiplinliydiler. Farnakes ise hızlı bir saldırı yapmak istedi ama ordusu dağınık ve aceleciydi. Sezar ani bir karşı saldırıyla Pontus ordusunu darmadağın etti ve savaşı kazandı. beş saat falan sürdü muharebe, yani kısa sürdü. Sezar Roma Senatosu'na şu sözünü yazdı mektupta: Veni vidi vici, yani geldim gördüm yendim yazdı. Bu zafer Sezar'ın hem askeri dehasını hem de hızını gösteren bir savaştı. Bugün Zile ilçesinde bu olaya atıflanan bir anıt bile var. Hatta rivayete göre Sezar buraya ve bu kaleye sözünü de yazdırmış. Bugünlük bu kadar. Hani o ünlü söz Tokat için söylenmiş diyebiliriz. Tokat'ta arkadaşlar da selam olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.